Bir oda içinde dikdörtgenler prizması biçimindeki eş iki kutu en büyük yüzeyleri odanın zeminine gelecek biçimde ve kutulardan birinin iki yüzeyi duvarlara temas edecek, diğeri ise duvarlara değmeyecek biçimde aşağıdaki gibi konumlandırılıyor. Kutulardan birinin duvarlara ya da zemine temas etmeyen yüzeylerinin alanları toplamı seksen yedi, diğerinin duvarlara ya da zemine temas etmeyen yüzeylerin alanları toplamı elli iki birim karedir. Buna göre bu kutuların zemin üzerinde kapladıkları bölgenin alanları kaç birim kare olur? Kutuların zeminlerine isim verelim. üç farklı zemin var bu kutularda. A B C diyelim. Yandaki de A B C. Şimdi demiş ki bir tanesinin e, duvarlara veya zemine temas etmeyen yüzeyleri toplamı seksen yedidir. Birininki ise elli ikidir. Yani birisi daha fazla. Hangisinin daha fazla zemini var temas etmeyen? Sağdakinin. Sağdan bir C görüyoruz. Aslında soldan da bir C görüyoruz. Buradan iki C geliyor. Yukarıdan bir tane B görüyoruz. Önden bir A görüyoruz. Arkadan da bir A görüyoruz. Dolayısıyla burada ne oluşacak? Yüzey alanları toplamından iki A, iki C ve B oluşacak. Bunların toplamı seksen iki. Diğerinden de A, B ve C gelecek. A artı B artı C yüzey alanları toplamı da elli iki. Yukarıdaki seksen yedi. Şimdi bunlar da e, taraf tarafı toplama veya çıkarma yapalım. E, bilmeyenlerden bir tanesini bulmak için. E, iki A'dan A çıktı, A kaldı. B'ler gitti. Bir tane de C kaldı. A artı C uzunluğu seksen yediden elli iki çıktığı zaman kaç oldu burada? otuz beş oldu. Şimdi biz burada A artı C yerine otuz beş dersek elli ikiden otuz beş çıkardığımızda B'ye on yedi kalacak. İstenilen şey de buydu. Kutuların zemin üzerinde kapladıkları bölgenin alanı. Bakın yukarıdan bakıldığında B var. İşte tabanda da B var. Sol taraftakinde de tabanda da B var. Aslında bizden istenilen şey iki B. Yani iki çarpı on yedi otuz dört olur.